Abi ne diyor Şehriban? Ya bu yumruk olayı oldu ya. Işte derya için, Ceyhun için. Bu Abi ne kadar paramız olduğunu öğrenmek ister misin? Hayır. Söyleme. Koy oraya. Nasıl Hep ya? Ben görelim. çok merak ediyorum abi. Manyak manyak konuşmayız. Söylesen. Hadi hadi. Aç da işimize bakalım hadi. Söylüyorum. 689.760. Nasıl ya? Abi, daha fazla olması lazım. Nereye gitti oğlum bu paralar? Abi, o kadar masrafımız var. Zaten dükkan da zarar ediyor. Bir de operasyonlarda da feci para harcıyoruz yani. Doğru ya. Fena sayılmaz aslında. Evet abi, o kadar da kötü durumda değiliz yani. Mesela işte Esteban dosyası kapandı, ne bileyim. Ee, i̇şte Meltem hiç ötmeden yurtdışına kaçtı falan yani. Bunlar çok iyi gelişmeler değil mi? Evet, paranın da onda altısını toplamışız. İyiyiz bence ya. Abi bir tek şey kaldı. Ben dün gece de bir sabah kabusla uyandım affedersin. Ee, hani biz Ceyhun'un odasına böcek koymuştuk ya onu ne yapacağız abi? Tamam abicim ona da sıra gelecek. Yeter ki sen bir sus. Yalnız dün gece beni Meltem aradı. Vay Kando abi ne diyor manitacılık? <laughs> Pardon abi. Netten benimle konuşmak istiyormuş. Adresim mailde var. Hadi hadi şişt bırak. Konuştur Kandemir abi. Kandemir abimi konuştur. Hadi biz de mutfakta işimiz var. Ah ah bir zamanda ne kemler açtırırdık ne kem kem. Kemden de yürü sen her yerden yürümecilik ya. Ne yürümesi? Yürü taş arabası. Aç ya? aç. Yürümemiş ne, ne alakası <gülüyor> var? Ne yürümemiş ne alakası var? Yürümeyle ne alakası var E madem böyle ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim siz güzel güzel konuşun anneme. Yok ablacığım yok benim içeride çok işim var girmem gerekiyor. E hadi gir Derya bulaşık yıkarsan eline eldiven tak yıpranmasın. Tamam olur takarım. Anne o iller sana lazım vuruşması. Ya sen niye her yerden çıkıyorsun? lan hani sen niye çıkıyorsun her yerden ya? Gitti kız senin yüzünden. Ama senin de üzüldüğün şey bak. Git sen de yanına gidiver. Benim işim var. Zücaciyeci İbrahim amcanın torunu olmuş. Altın takacağım ona annem. Hadi görüşürüz tamam mı? Geç... Ay. Hadi yavrum görüşürüz. Oh, hadi abiciğim hadi. Abi tamam bekliyorum. Online diyeyim Meltem. Ha geldi. Nathan. Beni duyuyor musun? Buradayım, duyuyorum. Neredesin? Malta. Şahane nasılsın? İsterim. Aa. Aa. <laughs> ee, Derya nerede? Ahmet'im, Derya lavaboda. Kandemir abi. He, ee, ofiste. Ofis nerede? Ee, buradan sola tekrar sol खर्सदी कप ...güne mi girmişler? Hani kapanmıştı dosya? Ya Kanemir her şey açık değil mi? Birileri bu dosyanın kapanmasını istemiyor. Benden bir sürü isim istediler... ...o gece olanlarla ilgili. Tabii sıradan müşterilerin dışında bir şey bulamadılar. Peki evde benimle yani bizimle ilgili bir şey bulmuşlar mı? Yani ne olabilir ki? En son sene önce birlikte olduk. Seni satacağımı bir an olsun düşündüm. Aa! Ceyhun! Senin ne işin var burada? E, Kandemir abi ofisteymiş ona bir, bir, bir şey soracağım. Evet ama çok meşgul. E, bak Carlos içeride onunla görüş. Yok benim e, Kandemir abiyi bir görmem dur. lazım. E, dur dur dur. Çok işi var. Ya beş dakika hemen. Ama Ceyhun de. olmaz ki. Tamam, dur, dur. Ceyhun karşım. Karşım ailemizin bir ferdi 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 ferdi. Merhaba. Merhaba Ceyhun hoş geldin. Hoş bulduk. Kandil de... sen, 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 sen de bir dur, bir, bir şey soracağım. Aha. Çocuklar, şu kapıyı kapatır mısınız? Özel bir şey konuşuyor. Ceyhun'cum hoş geldin. Kandemir abi nasılsınız? Ne haber? Sağ olun. Ya sizi göremedim. Ofise dediler. Demek burası ofise? Evet, evet burası. Evet. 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 Ben de şey yapıyorum. Güzelmiş ama? Ofisimiz burası Ceyhun'cum. Uzak doğu etkisi. Feng Shui'mize de iyi geliyor. Değil mi babacığım? Çok güzelmiş ama büyük de bir ofis. O kadar geniş bir yer yaptık ki langırtımız bile var. Bak, langırt bile var. Vallahi langırt oynayacağız. Yani, langırt ama. Langırt oynayacağız, langırt. Bir şey soracağım. Sorarsın, abi. sorarsın. Tamam, o, sorarsın, gel. Gel bakayım, bir fırfırını göreyim senin. Gel, gel, ha, gel. Ceyhan bir şey soracağım. Bu langırt makinesini Türkiye'ye ilk defa kimin getirdiğini biliyor musun? Kim? Ertem Eğilmez abi. Aa. Ee, ben de daha bunun gibi inanılmaz bilgi var. Bir gelsene iki dakika bir şey anlatacağım. Benimle Kandemir abiye bir şey soracağım. Kandemir abi beş dakikanız var. Cahil hocam internet üzerinden bir konuşma yapıyorum. Çok önemli. Daha sonra konuşuruz olur mu? Tamam o zaman sonra ben size tamam. Allah seni açıkla versin papatçım. Alo. Aa, çok güzel. Aa dur dur. Hadi. şey, Aa ben, de o ben de. Bunu yapan çocuk kör oldu. Ne olur dokunma Ceyhun'um. Hadi gel Ceyhun gel. Biz beraber oturup çay içelim, Alo. sohbet edelim. Hadi. Peki. Gel. Ulan Elif beni Meltem'le konuşurken yakalıyordu. Siz dördünüz içeride ne yapıyordunuz? O işlere biz değil de araya bakıyor abi. Ya benle ne ilgisi var ya? Ya abi ben en başından beri bu heriften kıllanıyorum. Siz de biliyorsunuz ya. Ya şu böceği ne olur alın benim aklım çok fena takılıyor abi. Ya peşimizde adam ya. alıyorsun? oğlum sen kitlenmediğin zaman bizi kitliyorsun ya. Felaket tellallığı yapma işine konsantre ol. Abi tamam ya, güzelini düşünelim. Güzel olsun, sıkıntı yok. Oğlum sen de buldun mu şu balcıyı? Hadi. Evet ya, pozitif düşünceler kazanır. Gönder gelsin şunu. Kolay gelsin. Ne iş Badana bu ya? Emniyette tadilat var amirim. Bir iki güne kadar sizin odada boşaltılacak. Allah Allah, nereden çıktı? Bilmiyorum amirim. Ceyhun, neredesin? Görmedim seni bugün. Ya bir işim vardı da müdürüm. Şimdi daha yeni geldim. Ne elindeki dosya? Bu, bu yeni bir olay. Bu çalınan arabalarla ilgili. Bana bak. Kumarhane işi kapandı. Ona göre. Tekrar söylememe gerek var mı bilmiyorum. Anlıyorsun değil mi? Tabii ki müdürüm. Baş üstüne. Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bana bak. Şu herif uyanmadan gidelim. Bu Yavuz müdür nedir? Konuşalım ben. Tamam. Kadir abiyle konuştun mu? Ne diyor fotoğrafa? Yok konuşamadım. Tamam ben çantamı alıp geliyorum. İspandiyar kapusuz. Yıllardır sahte mal işinde. Bunun ürettiği içkiler yüzünden millet kör olmuş. Bu yine de ceza almadan kurtulmuş ya. Yani. Tipe bak ya, Atırsızı. Bu kesin var ya eşek etinden sucuk yapıyordur. Tüh, Allah belasını vermesin ya. Abi peki şimdi ne yapacağız? Hı? Tereciğe tere satacağız. Bal işine giriyoruz. Ha, <laughs> bız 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 yaparız <laughs> Abi bizim sahte bir şirket göstermemiz lazım. Yani sahte veya olan biri üzerinden de bir şey göstermemiz gerekiyor. Dur abi dur dur dur. Bu sefer de ben söyleyeyim. Çok eğleneceğiz. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul hiç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük